Oyun başladı mı? Bir dakika. Hepinize arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Ee, ne? Backroom oynuyoruz. Bir dakika, interneti kapatayım, geliyorum. Hepinize arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Backroom oynuyoruz. Oyuna başlamadan önce benim benim açarsam ben çok mutlu edersiniz ve like atın. Zaten gide gide yüz üç aboneye girmişik. Şimdi abonemiz abone şey e, amacımız iki yüz olmasın. yüz on olsun. yüz on olsun. yüz on bir. Ee, kristal toplamakta mı yoksa normal server mı? Yeni gelmiş normal server. Hep kristal topluyoruz zaten. Bir dakika. Tamam. Ee, en sevdiğiniz senin kıyafetin hangisi olsun? Ee, sen şu kutuların içinden hangi kıyafet almak istersin diyor. Giymek istersin diyor. Şunu seçeyim. Şunu seçeyim. Şu S C C. Aha burada. Tam da yanımda doğdu. Ve orta aşağıda bir şey var. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Oy, her tarafta. Aha, ölmedim. Ölmedim, şansa bak. Aa, orta aşağıdaki şey ne oldu? Gel lan, gel lan, gel lan, gel lan. Ölmüyor adam o. Oğlum adam. Gelme lan, gelme lan. Lan gelmeyin. Allah'ım, öldüm mü? Bu ne oğlum? Şuna bastım aha. Abi interneti kapattım mı? İnterneti kapatmama rağmen hala video izliyorum ya. Ananı ölmedim, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Elimdeki tabancayı değiştirdim. Ananı avradını. Burada ne ettim ben lan? Herkes burada. Aa, değiştirdim. Tut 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 tut. Ge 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 ge. Kaç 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 kaç. Arkamda da varmış. Korktum bir an. Gelsinler hele bunlar. Öldürüyorum bunları. Amacımız herhalde öldürmek. Abi ben internetim kapalı. Benim internet kapalı. Alo. Alo, kapanmıyor. İnternetimi kapattığıma rağmen hala ama hala video geliyor. Büyük bir şans. Hayır alma. Hay ananı. Oğlum yok ki herkes burada bir de. Canım Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Şu üstümdeki reklam gitsin, üstümdeki reklam gitsin. Sık sık sık. Allah'ıma geliyor. Kaç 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 beş yüz kişi geliyor. Allah'ıma beş yüz kişi geliyor. Vur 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 vur. Hem kaçıyorum hem vuruyorum ya. Ölsün şunlar artık. Kaçıyorum, kaç kaç. Şuraya gitmeyeceğim. Orada bir reklam var. Ya burada da mı varmış? Ya bıktım ya. Çık gir yapacağım. İnternet kapalı hala reklam koyuyor ya. Heh. Adam olun. Zaten adama da benzemezsiniz. Hadi başla. İşte onun için interneti sevmiyorum. Bazı kişiler video çekiyor, bakıyorum internet gidiyor ya. İnternet ay video aman reklam geliyor. Da benim silahım yok. Nane yedim. Ben tek kaçacağım o zaman. Aha. Aman avradım. Arkamda ne geziyorsun, ödüm koptu. Aha düştüm. Ay! Oraya çık, direkt çıkabiliyorlar bu arada. Şurada ben bir proloğumu açayım da geleyim hele. Hoppa. Ananı avradım. Yine çarptım birisine.
Hello, this is your former President Barack Obama.
Hop. Uçtum.
I know how to beatbox with a little bit of...
Ya. Hep beş yüz kişi dalıyor ya resmen bana.
Hello, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of...
Arkadaşlar. Bu neymiş lan? Neyse reklam geliyor. Yanımda var. Yanımda doğmuş. Ben proloğumu açayım geliyorum.
With a little bit of... Yeah. Hello, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of...
Hoppa. G G G G G. Ya Allah'a şükür. beş yüz kişi geldi arkadaşlar.
I know how to beatbox with a little bit of...
Hop hop hop.
Yeah.
Hopa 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 hopa. Oy. Oha lan ne oldu? Abi reklam koy. Aha beleşe verdiler.
Tell you I know how to beatbox with a little
Kafasına sıktım kaçtım. Bu bölümü çok sevdim. Kafasına kafasına. Ananı avradım. Ödüm koptu, ödüm koptu. Çok korktum, çok korktum, çok korktum, çok korktum.
Former President Barack Obama.
Çok korktum, çok korktum, çok korktum. Gidin, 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 gidin. Git, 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 git. Oha, oha. İki kişi vurdu bana ya. Neyse, oyun başlasın. Ben de o sıra şöyle oyun başlat. Herkesin önüne durarak kaçıyorum resmen ya. Hoppala. Bakış. Aha, büyücüydüm. Vay!
And I just want to tell you
Duvara yapışmasaydım zaten Allah rahmetli gelmesin. Buraya herkesi çağıracağım. Gelin kışık.
former President Barack Obama, and I just
Abo, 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 abo. Çok kötü bir şey olacak gibi gözüküyor da. Lan iki yüz kişi geldi. Kaç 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 kaç. Kaçtım, bastım bastım bastım. Aa, bastım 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 bastım. Bastım. Aa, burada da varmış. Kaç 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 kaç.
former President Barack
Ananı orada da varmış. Nereden çıkacağım? Dur bak yapacağım, bak yapacağım, bak yapacağım. Gelme gelme gelme, şuraya çıkmam. Aha, ikinci bölüm. Hızlı koşuş ver bana. Hızlı koşuşumu verin. Ha, vermişler tamam. Aa, şurada balta var. Ananı düştüm. Ya of, düşmedim orada ben niye?
I know how to beatbox.
Ben yukarıya çıkmam lazım derhal. Benim derhal yukarıya çıkmam lazım. Çıktım. He, kurtuldum bunlardan. Şurada biraz adamım dinlensin.
Oh, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox.
Çüş! Çüş! Daha geliyorlar. Çüş! Şuraya bakın. Silah alacağım ben. Silah alacağım, silah. Oyun biterse ama. Oha, uçtum o. on altı on beş dakika var.
Tell you I know how to beatbox.
on beş saniye.
Oh, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox.
İyi gelemiyorum.
With a little bit of
Beatbox.
yeah.
Beatbox.
Oh, this is your former President Barack Obama, and I just want
Oh ne olur, ödüm koptu. Silah ver.
with a little bit of
Silahımı vermediler.
Oh, this is your former President, and I just want to tell you I know how to beatbox.
Niye mi diyorsunuz acaba?
With a little bit of
Aşağıya inin. Aşağı ineceğim ya.
beatbox.
Lan dur dur dur, öleceğim, gözüm kaşınıyor zaten.
Beatbox. With a little, and I just and I just want to
Çık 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 çık. Gözüm kaşındı ya. Gelirler melirler de ben de şey yapmayayım. Buraya geliyorlar baksana. Tek ben mi varım la oyunda yoksa? He, hepsi de beni kovalıyor. Bir fake koyarsam onlara.
Want to tell you I know how to beatbox. With a little bit of
Soyu koyuyor. Aa, burada hiç kimse yok ama bir tanesi var.
with a little bit of Oh, this is your
Ay. Dikkatlice gidelim.
Oh, this is your former president.
Fake koyuyorum.
Oh, this is your former
Ama dur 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 dur.
with a little bit
Şurada bir gel bakalım, bir şey çıkmasın önüme yoksa orada yapalım.
Oh, this is
Ananı yavaş gelsene lan, yavaş gel, yavaş yavaş, öyle uçarak gelinir mi? Ananı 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 ananı. Aa, öldüler. Bana şu can.
And I just want to
Oh, koş koş koş. Koş. Koş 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 sonuna kadar. Koş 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 durana kadar. Dur dur dur, vurma abi, vurma. Ananı. Çıkın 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 çıkın.
Barack Obama, and tell you I know how to beatbox.
Kaç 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 kaç. Kaçtım kaçtım abi.
Oh, this is your former. Yeah. Oh, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox.
Uy, ölücüydüm ha. Bir de çüş.
And I just
Önümü kestiler ya. Şuraya gideyim de oraya
and I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of.
Uh, mola verdi. Dondular yine ya.
Oh, this is your former President Barack Obama. I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of.
Çüş. Mola verdi abi.
Yeah. Oh, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of.
Ha? Bir ses geldi. Oo, adam.
Yeah. Oh, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of.
Ben kaçacağım. Bilmiyorsam hiçbir yere kaçamam. Şurada her taraf beatbox olsa hiç kaçacak yer kalmaz artık.
Yeah. Oh, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit
Aa, on iki on bir saniye kaldı zaten. Biraz bekleyeyim ya.
Oh, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of.
Hadi bitsin artık. Öldünüz. Bye bye. Ee, şunu ver bana.
Oh, this is your former President Barack Obama with a little bit of.
yüz beş seçiyorum net mi?
And I just want a little bit of.
yüz beş saniyedir oynuyor onu.
Former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox. Oh, this is your former President beatbox.
Şöyle kaçabilirsem. Ama o merdivenden kaçılmaz artık. Merdivenden çıkamadım zaten.
And I just want to tell you I know how to beatbox.
Çüş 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 çüş. Silah verin bana, Allah rızası için silah verin artık. Silah ver. Ananı ananı. Düşecektim az kaldı.
Yeah.
Sakin değildik abi. Ananı.
President Barack Obama.
Öldüm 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 öldüm.
President Barack Obama.
Aa, kaçacağız. Sonuncu sensin. Gelme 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 gelme. Kaç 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 kaç.
Oh, this is your former president.
Hop.
And I just want to tell you I know how to beatbox.
Döndü döndü.
Yeah.
Götüme vurdu Allah'ıma birisi. Götüme vurdu birisi.
And I just want to tell you beatbox. A little bit, a little bit, a little bit, yeah.
Yüzümü çizdi. Birisi gözümü çizdi ya tırnağıyla. Aha yine çizdi. Ananı.
I know how to beatbox. With a little bit of, you I know how to beatbox.
Lan vurmayın lan götüme götüme.
With a little bit of.
Kaçtım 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 kaçtım.
And I just want to tell you I know how to.
Çüş.
Bunu değiştireceğim. Çok zormuş ya. Haritayı da şunu yapayım. Normal. Karakterim artık şu olsun. Çok zor. Ya ben niye burada duruyorum? <gasps> Kaç. Elmasımı alayım hele ben. Aha bir tane daha da doğdu lan. Şansıma bakalım. Ya almamışımdır ya da bir tane daha doğdu oradan.
There is no like.
Şansıma oyunu hızlıca birinci olarak bitireceğim. Baksana direkt bitiriyorum. Ama virüsü alttan alamayız. Ha şuradan alabiliriz, dur. Gelme gelme gelme. Lan bu ne? Kayboldum deme bana. Aha. Öldüm öldüm. Yüzümü çizdim ya. Ya abi direkt oyunu bitireyim demiştim. Kaçıncıyım lan daha? Gitmiyormuş neyse ki o. Koş koş koş. Arkadaşlar abone olup like atarsanız beni sevindirirsiniz. Zaten yüz üç abonedeyik. Öbür amacımız yüz on abone olmak. Ee, koş, koş. Lan sıkıştım ben. Su, su, suya gir, suya girmek yasak olması lazım aslında ya. İki saat yürümeye çalışıyoruz bir de ya. Allah Allah. Arkadaşlar bir fake koyma vakti, gel, vakti geldi. İnek. Dalga geçtim diye öldürdü kesin ya. <coughs> Ya beni burada doğurtturmayın ya. Ölürüm ondan sonra. Sonra niye sen hızlıca ölüyorsun diyorsunuz ya. Ben, ben size demiyorum, oyun yapancısına diyorum bu arada. Ben şurada bir uçayım hele. Ama uçamadık. Biraz hızlı gelmemiz lazım. Çüş çüş. Birisi geliyor. Birisi buraya doğru geliyor. Kaçtım hemen. Ya abi biz sıkıştırmayın ya. Kapıyı biraz daha büyük yapmaları lazım. Hep sıkışıyorum orada ya. Kaç. Kaç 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 kaç. Birisi ölmüş. Şu birinciyi geçmemi istiyorum. Bir tek onu istiyorum. Ananı avradım.
Ben öbür bölgeye, öbür öbür bölgede yaptım en iyisi sonra. <gasps> Şeyi seçtim ya. Neyse oynayak. Poppy Playtime. Her taraf artık inekle dolu. Aslında gerçek ismi inek ama Nub'a da Noob da deniyor çünkü Noob'un tipi de böyle. Roblox'ta. Bekle. Bekle. Öldürsünler abi. Ben bunlara büyük bir karışık kovalıyorum da. Bunlar çok kolay. Hmm. Saniye ne zaman bitti? Taramalıyla gözüne vururum ha. Çekil. A K dört. Geliyorlar. Dırra. Abi A K dört lan. A K dört ne zıplatıyormuş lan öyle. Uçuruyor bak bak. Oğlum geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Gelme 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 gelme. Kaçtım kaçtım. Kaç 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 kaç. Tam da şurada vurulacak yer buluyorum ben. İki saniye kaldı, bir saniye. Lan ne çabuk bitti lan. Pompalıyla vurdu. Pompalı daha iyi vuruyor. Çık çık gel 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 gel. Uy tek attı. Hepsini buraya çağıracağım sonra çal. Gel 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 çık. Şöyle çık. Çık. Oğlum orada ne var? Şuş. Gelmezsen gelmezsen. Gel kız. <gasps> Çok kötü bir şey oldu. Çok kötü bir şey oldu. Hı. Gelme lan. Çık lan önümden. Ananı. Kankası geldi. Bak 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 kankasına bak. Dayak yersin böyle. Uy. Uy. Kaç kişi dalıyor lan bana? Gelin lan. Hadi lan. Yukarıya gelirsem oyun biter. Bak ben de. İstemiyorum. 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 Geçsin artık, ben pompalı neyse. yirmi beş kat. Aa pompalı hala bende lan. Götüme. Ananı ananı. Kaç. Çık lan önümden. Lan pompalı çok şey. Vurunca resmen kafam uzaya çıkacak. Elmasları topladıkça şey oluyor arkadaşlar, zamanı azalıyor. Elmasları toplayacağım onun için ben. Gel gel. Çık lan.
Koş. Şuradan bir uçak hele. Uçamadım. Git lan. Orada bir tane hızlı gelen vardı. Aşağıya atlamak zorunda düştüm. Hadi lan. Ah be, bitti. Değiştir değiştir, mermisi bitti. Lan bu böyle kalacak mı? Yere at, yere kış kış. Yere atsana şunu, mermi bitti. Uy uçtum. Şurada kalayım da zaman bitti zaten. <clears throat> Daramalı ver bana. Ben askerim lan. beş yüz kişi erkek öldü yahu. Hadi oyun başlasın artık. Okey. Ay silahım nerede benim? Göklerde. Ay. Herkesi buraya çağırıyorum. Lan bir kişi dedim, bir kişi, pardon. Ya kaç kaç kaç, zaman azaldı. Azal. Elmas toplamam lazım zaman azalması için. Elmas elmas. Şuraya geçeyim de elmas. Anladım, yere yapıştık. Elmas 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 elmas. Aa şurada ko şurada koş. Koş koş koş. Hepsi buraya geldi ki. Hepsi buraya geldi. Ya hepsi oraya gelmesin ya. Bir kişi gelsin. Bir kişi ya. Bir kez de oynayayım. Ölersem video biter. Aa, dibimde doğdu lan yine öküz. Çüş. Dinlenmem lazım benim. Burada şu an V S atıyorum beş yüz kişiye. Otomobilimi geldi ve Neyse arkadaşlar, burada videomun sonuna abone olmayı açarsan ben çok önerirsiniz ve bay bay.